Trakya Üniversitesi Edirne Sosyal Bilimler Meslek Yüksekokulu öğrencileri tarafından çekilen Kale İçinden Karaağaç'a Tarihin Yaşam İzleri konulu fotoğraflar Edirne'deki tarihi Bedesten Çarşısı'nda sergileniyor. Daha ilk günden tarihi çarşıya hareketlilik getirdiği gözlenen serginin açılışı Edirne Sosyal Bilimler Meslek Yüksekokulu Müdürü Doçent Doktor Cengiz Dane ve proje sorumlusu Halkla İlişkiler 2. sınıf öğrencisi Burak Erden tarafından yapıldı. Açılışa Edirne Belediye Başkan Yardımcısı Ertuğrul Tanrıkulu, Aile ve Sosyal Politikalar İl Müdürü Bilgin Özbaş, Edirne Vakıflar Bölge Müdürlüğü görevlileri ve Bedesten Çarşısı esnafı katıldı. Yüksekokul Halkla İlişkiler ve Tanıtım Programı uygulama etkinlikleri çerçevesinde oluşturulan serginin proje sorumlusu olan Burak Erden yaptığı açıklamada şöyle dedi.
Trakya Üniversitesi Edirne Sosyal Bilimler Meslek Yüksekokulu fotoğrafçılık dersi uygulama projeleri çerçevesinde yaklaşık 1000 tane fotoğraf içinden 37 tane fotoğrafa düşürerek burada fotoğraflarımızı sergiliyoruz. Bedesten Çarşı Yönetimine ve Vakıflar Bölge Müdürlüğü'ne çok teşekkür ediyoruz. Sergimiz 20 ve 26'sı arasında Bedesten Çarşı içinde sergilenecektir. Bütün Edirne halkını bekliyoruz.
Sergi Bedesten Çarşısı Orta Kapı'daki alanda bir hafta süresince gezilebilecek.